Babür İmparatorluğu, Babür'ün ortaya çıkışı ve Babür İmparatorluğu'nun kurulması. Büyük Timur İmparatorluğu'nun zayıflayıp yıkılmasından sonra Türkistan'da Şeybaniler, İran'da Safaviler, Hindistan'da da Delhi Türk Sultanlığı gibi devletler kurulmuştu. Babür Devleti de Delhi Sultanlığı'ndan sonra Hindistan'da kurulan ikinci Türk devletidir. Babür İmparatorluğu'nun kurucusu olan Zahiruddin Muhammed Babür, baba tarafından Timur'un torunudur. Annesi ise Çağatay hükümdarı Yunus Han'ın kızıdır. Babür'ün babası Ömer Şeyh Mirza, Timurluların Fergana valisiydi. Babasının bin dört yüz doksan dört yılında ölümü üzerine on bir yaşında onun yerine geçerek Fergana valisi oldu. Babür, saltanatının ilk yıllarında Timuroğullarından diğer beylerle mücadele etmiştir. Babür, iç karışıklıklar ve Özbek hücumları sonucunda bin beş yüz bir yılında tahtını kaybederek kendine bağlı az bir kuvvetle Horasan'dan güneye doğru gitmek zorunda kalmıştır. Ancak mücadeleden vazgeçmeyen Babür, Timur Devleti'ni yeniden canlandırmak istiyordu. bin beş yüz dört yılında Kabil'i Afgan beylerinin elinden almayı başaran Babür, ele geçirdiği toprakları kendisini yalnız bırakmayan mirzalara ve beylere dağıtarak küçük bir devlet kurmuştur. bin beş yüz dokuz ila bin beş yüz on bir yıllarında Türk dünyasına egemen olmak isteyen üç büyük devlet vardı. Bunlar Özbek Hanlığı, Osmanlı Devleti ve İran Safevi Devleti'ydi. Babür kendi gücüyle Türkistan'a egemen olamayacağını anlayarak Safevi hükümdarı Şah İsmail'den yardım istedi. Şah İsmail de Türkistan'da etkili olabilmek için bu isteği kabul etti. Babür Şah, İsmail'den aldığı yardımla Buhara, Semerkant, Taşkent ve Fergana'yı Özbeklerden almayı başararak topraklarını genişletti ve Timur'un tahtına oturdu. Şah İsmail de böylece Babür'ün sayesinde Türkistan'a egemen olmuştu. Ancak Türkistan Türkleri Babür'ün Şah İsmail'in etkisinde kalmasından dolayı rahatsızlık duyduklarından Babür'e karşı cephe aldılar. Bu durumdan yararlanmak isteyen Özbekler de Babür'e karşı harekete geçtiler. Şah İsmail'in yardımına rağmen mücadeleyi kaybeden Babür, Türkistan'dan çıkmak zorunda kalmıştır. Bunun üzerine Babür, Timur ülkesini ele geçirme ümidini kaybedince yönünü Hindistan'a çevirmiştir. Delhi Sultanlığı'na karşı yardım isteyen Afgan beylerinin daveti üzerine bin beş yüz on yedi yılında Hindistan'a gelmişti. Uzun mücadelelerden sonra Kandahar ve Pencar şehirlerini ele geçirmeyi başaran Babür, Panipat'ta bin beş yüz yirmi altı yılında Delhi Sultanı İbrahim Lodi ile yaptığı savaşı kazanarak Delhi ve Agra şehirlerini ele geçirmiştir. Böylece kendisini hükümdar ilan eden Babür, Hindistan'da kendi adını taşıyan devletini kurmuştur. Babür İmparatorluğu'nun gelişmesi. Kısa sürede Afgan emirlerini ve Hindu prenslerini yenerek Kuzey Hindistan'ın fethini tamamlayan Babür, bin beş yüz otuz yılında Agra'da öldü. Babür'ün yerine vasiyeti gereği oğlu Hümayun geçmiştir. Hümayun döneminde Gürecat hükümdarı yenilgiye uğratılarak toprakları ele geçirilmiştir. Hümayun'un karşılaştığı en büyük tehlike Bihar Sultanı'nın atabeyi olan Şirhan'la yaptığı mücadeledir.
Şirhan bin beş yüz otuz dokuz yılında bir gece baskınıyla Hümayun'u ağır bir yenilgiye uğratarak sultanlığı ele geçirmişti. Daha sonra Şirhan'la mücadele eden Hümayun ve kardeşleri başarılı olamayarak İran'a sığınmak zorunda kalmışlardır. on beş yıl süreyle tahtını kaybeden Hümayun, Safevilerden aldığı yardımla tekrar tahtına sahip olmuş ve kardeşlerini de etkisiz hale getirmeyi başarmıştır. Hümayun tahtına sahip olduktan kısa bir süre sonra da ölmüştür. Hümayun'dan sonra on üç yaşındaki oğlu Ekber Babür tahtına geçmiştir. Sultan Hümayun'un tecrübeli komutanlarından olan Bayram Han da Ekber'in atabeyi olmuştur. Sultan Ekber hakimiyetini sağlamlaştırmak için ülkeyi yeniden ele geçirmek ve fetihlerde bulunmak zorunda kalmıştır. Gürecat, Ganj Vadisi, Bengal, Kabil, Kaşmir ve Kandahar'ı alarak topraklarını genişleten Sultan Ekber ülkesinde birlik ve düzeni sağlamış, halkına da dini hoşgörü göstermiştir. Ekonomik alanda da yeni düzenlemeler yapan Sultan Ekber, Safeviler, Özbekler, Osmanlılar ve Portekizlilerle ticari ilişkiler kurmuştur. Sultan Ekber'den sonra oğlu Selim, Cihangir unvanı ile tahta oturmuştur. Cihangir, babası Ekber'in aksine zayıf karakterli ve eğlenceye düşkün bir hükümdardır. Onun zamanında İngilizler Hindistan ticaretine el atmışlardır. Cihangir'den sonra oğlu Şah Cihan hükümdar olmuştur. Bu dönemde Tibetlilerle yapılan mücadeleler sonucunda başarılı olunarak sınıflar genişletilmiştir. Şah Cihan zamanında devlet özellikle sanat ve mimarlık alanlarında gelişme göstermiştir. Dünyanın en güzel ve gösterişli anıtlarından biri olan Taç Mahal'i Şah Cihan ölen karısı Mümtaz Mahal için yaptırmıştır. Tac Mahal'in yapımı yaklaşık yirmi iki yıl sürmüştür. Anıtın mimarı Mimar Sinan'ın öğrencilerinden olan İstanbullu Mehmed İsa Efendi'dir. Yapıda tamamen ak mermer kullanılmıştır. Anıtın yine ak mermerden dört minaresi vardır. Kubbenin mimarı ise İstanbul'dan gelmiş olan İsmail Efendi'dir. Mermer duvarlara yüz binlerce akik, sedef, firuze gömülmüştür. Ayrıca bunların içinde kırk iki adet zümrüt, yüz kırk iki adet yakut, altı yüz yirmi beş tane pırlanta, elli tane de çok büyük inci vardır. Şah Cihan da bin altı yüz altmış altıda yine bu anıta gömülmüştür. Birinci Alemgir babası Şah Cihan'ın ölümünden sonra kardeşleriyle yaptığı mücadeleyi kazanarak tahta çıkmıştır. Birinci Alemgir döneminde İngilizlerden sonra Hollandalılar da Gürecat limanlarında ticari imtiyaz elde etmişlerdir. Birinci Alemgir buradaki yabancı şirketlerin sömürücü tutumlarını önlemeye çalışmış, gümrük vergilerini artırmıştır. Halkın Hindulaşmaması için de büyük çaba harcamıştır. Babür Devleti'nin zayıflaması ve yıkılışı. Birinci Alemgir'in bin yedi yüz yedide ölmesiyle Babür Devleti gerilemeye başlamıştır. Devlette taht kavgaları ve dini nitelikli büyük ayaklanmalar çıkmıştır. Bu mücadeleler sonucunda Afganlılar bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Böylece Babür Devleti bin yedi yüz yirmi üç yılında Delhi ve Hayrabat devletleri olmak üzere ikiye bölünmüştür. Bu durumdan yararlanmak isteyen Safevi hükümdarı Nadir Şah bin yedi yüz otuz sekiz yılında Kandarah'ı, ertesi yılda Delhi'yi ele geçirmiştir. Nadir Şah, Indus'un batısındaki toprakların İran'a bırakılması ve devlet hazinesinin de kendisine verilmesi şartıyla Babür hükümdarı Muhammed Şah'ı tahtında bırakmıştır.
bin yedi yüz altmış altı yılında İngilizler Babür hükümdarı Şah Alem ile Allahabad Antlaşması'nı imzalayarak Hindistan'daki iktisadi hakimiyeti ele geçirmişlerdir. bin sekiz yüz elli yedi yılında İngilizlere karşı çıkarılan Sipahi İsyanı Babür İmparatorluğu'nun sonunu getirmiştir. Sipahi İsyanı'nın temel nedenleri şunlardır. Ekonomik durumun bozuk oluşu, şehirlerdeki işsizlik oranının çoğalması, Hinduların misyoner faaliyetleri sonucunda ülkenin yarım yüzyıl sonrasında Hristiyanlaşacağına inanılması, Müslümanların ülkedeki egemenliğin İngilizlere kaptırılmış olmalarından dolayı duydukları rahatsızlık, Müslümanların Hristiyan misyonerlerine karşı duydukları tepkiler, İngilizlere karşı düşmanlık duygularının gelişmesi, halkın ikinci Bahadır Şah etrafında toplanmasına sebep olmuştur. Babür İmparatorluğu'nda devlet yönetimi. Babür İmparatorluğu'nun başında bulunan hükümdar için padişah, şehinşah, şah ve hakan unvanları kullanılmıştır. Babür hükümdarları Delhi ve Agra'daki saraylarında otururlardı. Bu saraylar duvarlarla çevrili olup askerler tarafından da korunurdu. Şehzadelerin devlet yönetim tecrübesi kazanmaları ve yetişmeleri için büyük illerde ve orduların başında görevler verilirdi. Devlet yönetiminde hükümdarlardan sonra en yetkili kişi vekili mutlak denilen hükümdar vekiliydi. O bütün sivil ve askeri işlerde hükümdarın vekili durumundaydı. Fakat güçlü hükümdarlar döneminde bu makama görevli atanmamış, hükümdar devleti kendisi yönetmiştir. Devletin mali işlerine bakan kişi ise vezirdi. Vezir aynı zamanda en büyük divan olan Divan-ı Ala'nın da başkanıydı. Bu divanın başlıca görevleri devletin giderlerini denetlemek, devletin bütün gelir ve gider defterlerinin tutulmasını sağlamak ve hükümdarları mali işler konusunda aydınlatmaktı. Babür İmparatorluğu'nda ülke yönetim bakımından vilayetlere ayrılmıştır. Bu vilayetlerin başında hem vali hem de komutan olan şubedar bulunurdu. Şubelerdeki güvenlik işlerinden kutval sorumluydu. Babürlülerde şubeler kazalara, kazalar da kasabalara ayrılmıştı. Babür İmparatorluğu'nda ordu. Babür ordusunun büyük bir kısmı ikta sahibi kişilerin beslediği askerlerden oluşuyordu. Devlet bir beye toprak veya para verir, bey de bunun karşılığında belirli sayıda asker besleyerek savaşa hazırlardı. Ayrıca hükümdarların güvendiği kişilerden oluşan hassa askerleri de vardı. Ordunun idari ve mali işlerinin sorumlusu Mirbahşi denilen görevliydi. Babür ordusu atlı ve yaya askerlerinden oluşuyordu. İlk zamanlarda orduda filler de yer almış fakat topun kullanılması ile ordudaki fillerin sayısı gittikçe azalmıştır. Babür İmparatorluğu'nda toprak yönetimi ve maliye. Babür İmparatorluğu'nda topraklar ikiye ayrılmıştır. Birincisi doğrudan doğruya hükümdara veya hazineye ait topraklardı. Bunlara halise topraklar denirdi. İkincisi de hizmetleri karşılığında çeşitli idarecilere ikta olarak verilen topraklardı. Ki bunlara da tuyul topraklar adı verilmiştir. Halise ve tuyul topraklar dışında süyürgal ve altamga topraklar da vardı. Süyürgallar alimlere, dünyadan elini eteğini çekmiş şeyhlere ve yoksullara verilen topraklardı. Geçici hizmet karşılığı daimi olarak verilen topraklara da altamga denirdi.
Babür İmparatorluğu'nun başlıca gelir kaynakları deniz taşımacılığından elde edilen gelirler, tuzlaların ve gümrüklerin gelirleri, toprak ve toprak ürünlerinden alınan vergiler, cizye, hükümdara sunulan hediyeler ile yarı bağımsız devletlerin ödedikleri vergilerdi. Babür İmparatorluğu'nun para birimi de rupi denilen gümüş paraydı. Ayrıca alışverişte gümüş paranın yanı sıra altın ve bakır paralar da kullanılırdı. Babür İmparatorluğu'nda din, inanış ve hukuk. Babür hükümdarları Hindistan'da İslamiyet'in yayılması için çok çalışmışlardır. Hükümdarlar din adamlarına büyük saygı duymuşlar ve din adamlarının çok iyi yetişmeleri için de gayret göstermişlerdir. Dini konularda hoşgörülü olan Babür hükümdarları ülkelerinde şer'i hukukun yanında örfi hukuku da kullanmışlardır. Babür devletinde din işlerine sadr denilen din adamları bakardı. Sadırların başındaki görevliye de Sadrüs Sadür denilirdi. Devlet merkezinde adalet işlerinin başındaki görevliye de Kadül Kuzzat denilmiştir. Her vilayet merkezinde ve kazalarda kadılar bulunurdu. Kadılar davaları şeriata göre sonuçlandırırlardı. Hükümdarlar da belli günlerde davalara bakarlar ve yanlarındaki kadılara danışarak hüküm verirlerdi. Babür İmparatorluğu'nda bilim, dil ve edebiyat. Babür hükümdarları bilime, bilim adamlarına, şair ve sanatçılara büyük önem verip onları korumuşlardır. Özellikle Ekber Şah döneminde eğitime büyük önem verilmiş ve onun zamanında birçok medrese açılmıştır. Medreselerde ahlak, matematik, astronomi, tarih, ölçme bilgisi, ev idaresi, siyaset ve idarecilik, mantık, tıp, tarih ve dini bilimlerle ilgili dersler okutulmuştur. Babür İmparatorluğu'nun resmi dili Farsçaydı. Saray ve orduda ise Türkçe konuşulurdu. Ekber Şah döneminde pek çok eser Farsçaya tercüme edilmiştir. Tarihçi Ebu'l-Fadıl Allami, Ekber Şah adına Ekbername ve Ayin-i Ekberi adlarında iki değerli eser yazmıştır. Hoca Nizamüddin Ahmet'in yazdığı Tabakat-ı Ekber adlı kitabı da Hindistan tarihini anlatan önemli eserlerden birisidir. Sultan Babür yoğun işleri arasında bilim ve sanatla da uğraşmıştır. Babür iyi saz çalmış ve besteler yapmıştır. O aynı zamanda çok iyi bir hattattı. Hattı Baburi adıyla bir yazıda icat etmiştir. Babür'ün Çağatay Türkçesi ile yazdığı eserlerden bazıları Babürname, Aruz Risalesi, Mübeyyen, Risale-i Validiye tercümesiyle şiirlerini topladığı bir de divanı vardı. Sultan Babür'ün seyahat ve hatıra kitabı olarak yazdığı Vekai adlı eseri genelde Babürname olarak bilinir. Eser sade ve açık bir Türkçe ile yazılmıştır. Babür eserinde idari, ahlaki, fikri ve edebi hayatını anlatmıştır. Ayrıca gezip gördüğü yerlerin sosyal ve kültürel özelliklerine de değinmiştir. Sultan Hümayun'un kız kardeşi Gülbeden Begim, Hümayunname adında Farsça bir tarih kitabı yazmıştır. Cihangir tarafından yazılan Tüzik-i Cihangiri adlı hatırat da önemli bir eserdir. Sultan Şah Cihan döneminin en ünlü tarihçisi de Abdülhamid Levheri'dir. Yazdığı eserinin adı Padişahname'dir. Sultan Alemgir devrinin ünlü şairi ise Mirza Abdülkerim Bedil'dir.
Sultan Alemgir döneminin olaylarının yazılmasını bilinmeyen bir nedenle yasaklamıştır. Onun tarihçisi olan Münşi Muhammed Kazım'ın kaleme aldığı Alemgirnamesi bu nedenle onuncu yılda kesilmiştir. Özellikle Sultan Ekber ve Cihangir devrinde Hindulara büyük kolaylıklar gösterilmesi nedeniyle Hindular tarafından çok güzel edebi ürünler ortaya konulmuştur. Babür İmparatorluğu'nda sanat. Babür İmparatorluğu'nda mimari, resim ve süsleme sanatları gelişmiştir. Hindistan'da yapılan eserlerde yontulmamış kırmızı kum taşı ve ak mermer bolca kullanılmıştır. Sultan Babür Hindistan'da beş yıl gibi kısa bir süre bulunmasına rağmen yine de birçok eser yaptırmıştır. Panipat Zaferi'ni ebedileştiren Kabil Şah Camii, Samhal Camii ile Agra Camisi bunlardan bazılarıdır. Sultan Hümayun devrinde birçok eser yaptırılmışsa da bugün bunlardan çok az ayakta kalabilmiştir. Sultan Hümayun Agra'da yıkık bir cami ile Fethabad Camisi'ni inşa ettirmiştir. Sultan Ekber uzun süren saltanatı sırasında pek çok mimari eser yaptırmıştır. Bu eserlerin başlıcaları Hümayun Türbesi, Şemseddin Eteki Han Türbesi, Agra Kalesi, Lahor Kalesi, Gwalior'da Muhammed Gavs Türbesi, Canur Köprüsü ve Agra'nın batısında yaptırdığı Fetihpur Sikri şehridir. Fetihpur Sikri her türlü ihtiyacın karşılandığı bir şehir olup içinde camiler, türbeler, hanedan hanımları için saraylar yapılmıştır. Sultan Cihangir'in mimarlık alanındaki çalışmaları diğerlerine göre azdır. Onun döneminde yapılan eserler arasında Lahor'da Moti Mescid ile tamamına yakını beyaz mermerden inşa edilmiş olan kayınpederi İtimad et Devle için Agra'da yaptırdığı türbesidir. Şah Cihan devrinde Babürlü mimarisi için en parlak devrini yaşatmıştır. Bu devirde yapılan eserlerin en önemlisi Taç Mahal'dir. Şah Cihan ölen karısı Mümtaz Mahal için yaptırmıştır. Taç Mahal'in çok güzel bir bahçesi ve yakınında da bir camisi vardır. Şah Cihan devrinin en önemli eserlerinden birisi de Delhi Kalesi'dir. İstanbul'daki Topkapı Saraylar topluluğunun bir benzeridir. Sultan Alemgir devrinde mimari yönden bir çöküş başlamış olsa da buna rağmen yine de bazı eserler yaptırmıştır. Bunlar Lahor'daki Padişahi Camisi ve Delhi Kalesi'ndeki Moti Mescidi'dir. Babür İmparatorluğu'nda süsleme sanatı içerisinde özellikle kakmacılık çok gelişmiştir. İnşa edilen mimari eserlerin iç ve dış yüzeyleri genellikle mermere kakılan renkli değerli taşlarla çeşitli şekiller meydana getirilerek süslenmiştir. Ayrıca Babürlerde minyatür sanatı da çok gelişmiştir.